Sergi salonumuzda sizleri birinci sınıf öğrencilerimizin, şu an ikinci sınıf olan öğrencilerimizin temel tasarım öğeleri ve ilkelerini kullanarak ortaya koyduğu tasarım çalışmaları bekliyor. Öğrencilerimizin her birini tebrik ediyorum bu anlamda. Bu çalışmaları yaparken estetik beğenileri ve özgünlüklerinin dışında bazı yetenek dışı meziyetlerinin de gelişmesine vesile olduğuna inanıyorum. Bunlar titizlik, sabır ve disiplin ve çalışmada bunları göreceksiniz diye düşünüyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Sayın Dekanım, Sayın Bölüm Başkanım, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler. Evet, başlangıç sergisiyle başlangıcı yapıyoruz. Bu eğitim öğretim yılımızın ilk sergisi. Ramazan hocamızın eşliğinde öğrencilerimiz hazırlamış, hayırlı uğurlu olsun. Bizim tabii hem Sanat Tasarım Fakültesi olarak hem Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü olarak yıl boyu sergilerimiz devam edecek, sanatsal çalışmalara devam edeceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hocam hoş geldiniz.
Öğrencilerimizin çalışma.
Hani öğrencilerimizi birinci sınıftan itibaren noktadan başlatıyoruz hocam.
Derya kimi yapmışsın Derya?
Nokta koyarak renge, bütün bu nasıl 994.401 adet nokta ortaya çıktı bu çalışmada.
Senden. Nasıl sen sen? Amcan Dilara Karataş. Bunlar hep nokta çalışma.